Değerli izleyenler, Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bir inşaatın temelinde göçük meydana geldi. Göçükte, göçük altında kalan işçi hayatını kaybetti.
Olay Karaköprü ilçesine bağlı Narlıkuyu mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Narlıkuyu mahallesinde içme suyu borusunun tamiri için yapılan kazı çalışması sırasında henüz bilinmeyen nedenle göçük meydana geldi. Toprak kayması nedeniyle bir işçi göçük altında kaldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler göçük altında kalan Mehmet A'yı toprak altından çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Ağır yaralı işçi ambulans ile Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan yaralı işçi yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.